Rahim Bey. Sen de benim bir evladım mesafesindesin. E şereftir tabii, efendim, şereftir. O bakımdan patavatsızdır ama mazur görün. efendim, estağfurullah, estağfurullah. Demir tavında dövülür denmiş. E. Misafirlik Halilur Rahman tarikidir başımızın üstünde yeriniz var. Yine de diyeceğinizi deyin İbrahim Bey. Musel nasıl mukabele edecekse etsin. Evet. Her halükarda biz duamızı edelim. Evet. Allah'tan hayırlı olanı temenni edelim. Evet. Osman, herkes seni bekliyor. Ya nasıl olmuş? Kravat düzgün olmuş mu? Ha? Ya. süper. Takım ilk sende kalmış Nihana. Karakolda kalsaydı buruş buruş olurdu bu. Hı. Acele edelim, Sıtkı dedem söze girdi. Ne diyor Sıtkı dedem? Şu cillop gibi torunlu, şu yakışıklı adamı benim de iş bitsin dedi. Osman. <laughs> Doğru diyor ama. <laughs> Osman kapı aç. Ya bırak Osman, iki dakika bir sarılayım gitme daha ya. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz burada? Ceket. Hı. Geç içeri sen, kız. Şimdi bu... ...bu bakımdan ben de buraya geri vermekten... ...sizleri görürmekten çok memnunum. Ee, e, şey olarak... <laughs> Ayrıca heh, ha. Osman da geri verdi. Tamam. Gel oğlum. Malum, Osman oğlumuz e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir mensubudur. Kendisi çok haysiyetli, şerefli bir vazifeyi derut ediveriyor. Bakından. şimdi. Kızımız Nihan maşallah Allah nazardan saklayıversin. E, pek okumuş, pek münevver, pek... İbrahim, ben... artık konu yaşayız diye yok. Sen evet. o tarafında boş ver gari. Kuruyacağım. Efendim, şimdi uzun lafın kısası... Affedersiniz. Emredin komutanım. Evet komutanım, doğrudur. Köydeyiz komutan. Evet komutanım, Mürsel Tekirdağ. Emredersiniz komutanım. Mürsel e, arayan Yavuz Eral Bayım'dı. Ee, şey... Osman, yaramaz bir şey yok değil mi? Yok, yok. Ee, senin yanında mı çareyi Osman? Bak ben gayil değilim ha. Katiyen olmaz. Yok anne, Telaş etme sen. Ee, Yavuzer Albay'ım buraya geliyor. Buraya mı? Evet. Baba, Albay'ım bu kadar hayırlı bir günde... ...bizlerle beraber olmak istediğini söyledi. O yüzden beklememizi rica etti. İzninizle tabii. ...musafirimiz var. Hadi. Oh. <gülüyor> <gülüyor> Osman benim evladımdan ileridir. Eksik olmayın, eksik olmayın. Sağ olun. Ben bu sebeple... ...bu mutlu güne katılmak istedim. Siz de sağ olun Hüsnü kabul gösterdiniz. Şeref verdiniz komutan. İbrahim Bey bize ruhsat verdiğine göre... Çok memnun olduk, çok. Mürsel Allah'ın emri peygamberin kavliyle... ...kızınız Niyan Hanım'ı, oğlumuz Osman'ı istiyoruz. Buyur, buyur. Cevabını ver evlat. Allah her türlüsünü hayrata Biz Bize şeref duyduk komutan. Bizim görünekte bu olmasa da... ...misafirlerimiz Irak yoldan geldiler. Eh, biz de vaziyete idrak ettik. Ben yine de Nihan kızıma usuleten soruyorum. Nihan, kızım.

Yapma oldu Ethem. Ne alakası var lan? Kızı o istedi. Ne getti ya? <laughs> Hayırlı olsun. Susun. söyleyeceğin şeyi söyle artık. Bekle dedi ki. Hemen dedim bakır. Hemen. Necla. Bulunduğun her yeri tımarhaneye çeviriyorsun. Her yeri. Demiş. Mürsel Akan'ın evindeler. Necla, yapma. Necla, hayır dedim.